Evet, yolcular tamam Ege. Yolcular tamam. Hadi onları parka götür eğlenmeye. Süper kahramanlar gidiyor parka. Ah, geldiler parka. Uhu. Çocuklar merhaba.
Çocuklar baba.
<laughs> Şimdi bizim süper kahramanlarımızın canı sıkılmış. Onları gezdirmeye götüreceğiz.
Bakın arabalarının da var.
Evet, Demir Adam, Kaptan Amerika, Karadul, Spiderman, Star-Lord ve Hulk. Evet, sizin canınız mı sıkıldı? Evet. O zaman hemen Ege'yi çağıralım, sizi motoruyla gezmeye götürsün. Lülülülülülülü.
Kim?
Alo Ege, hemen gelir misin? Süper kahramanların canı sıkılmış. Onları gezmeye götür.
Tamam.
Eğlenmeye götür.
Tamam.
Hadi seni bekliyoruz. Evet, geliyor motoruyla. Ha, geldi. Evet, şimdi buraya yanaştık. Şimdi bunları Ege ne yapacağız? Sepete atacağız. Bunu atalım. Oturursak yer kalmaz. Ayakta duracaklar. <laughs> Hepsinin sığması lazım. Parka götürüyor sizi Ege. Hadi bakalım. Hepsini koyalım böyle. Allah! <laughs> Bunu da koyalım.
Böyle oldu mu anne?
Bakalım sığacak mı? Hı? Ay düşme.
Bu adam, bu adam.
Olamaz ya. <laughs>
<laughs> Koy koy koy.
Koyalım. Bu da böyle dursun o zaman. Ne yapalım yani? Bu da böyle dursun.
Anneanne o zaman oyna.
Heh, oldu. Oldu. Hepsi sığdı.
Anneanne oyna.
Evet, yolcular tamam Ege. Yolcular tamam. Hadi onları parka götür eğlenmeye.
Video yapacağım ben.
Tamam. Hadi. Aa, bir dakika. Süper kahramanlar gidiyor parka. Ah, geldiler parka. Geldiler. Hemen onları oraya dizelim Ege.
Burası park.
Arabayı kapattım.
Tamam.
Koca koca adam.
Bakın böyle bir kayakları var. Buradan kayacaklar içine.
Koca adam için.
Koca, hayır, ilk önce hepsini oraya dizelim bence. Hadi. Evet, hadi bakalım. Şimdi bunları alıp parkın kenarına dizelim. Şimdi evet, oradan sırayla kayacaklar, tamam mı?
Bunu. Tamam. Ben şimdi bunu oturtmuşum.
Oturmasına gerek yok, ayakta dursunlar. Böyle hepsini sırayla dizelim. Hadi bakalım. Onu da al.
Öyle oldu.
Hı hı. Bunları da al bakalım. Hepsini diz oraya.
Oy. Tak yaptı bu.
Spiderman'i de koy. Karadul.
Kanadol.
<laughs>
Burada
Star-Lord.
Star-Lord.
Hepsi burada. Şimdi buradan böyle sırayla kayacaklar. Hangisi kayacak Ege?
Bu.
Hulk. Hadi kaydır bakalım, eğlenecek mi? Evet, önce Hulk kayıyor. Uhu, eğlenceli mi?
Oo. Ah.
Çok eğlenceli değil mi?
Oo.
Tamam, şimdi senin sıran bitti. Sen burada bekle bakalım. Tamam mı? Herkes bir kere kayacak. Şimdi bir dakika, bir dakika dur.
Oo.
Hangisinde şimdi? CaptanAmerica.
Kaptan Amerika.
Hadi bakalım.
Oo.
Oley! Bakalım şimdi kaydır. Uhu, çok güzeldi. Oo, bak bu da kaydı. Şimdi seni de yerine alalım. Sen de burada dur. Şimdi hangisi geliyor sırada?
Bu.
Karadul.
Pardon.
Woohoo, o da kaydı.
O bahçe havuzun içine.
Hop havuzun içine. Sen de burada dur. Şimdi kim geliyor?
Spiderman.
Spiderman. Woohoo! Spiderman de geldi.
Böyle bunu koyuyorum.
Seni de buraya alalım. Tamam. Siz de burada durun. Evet. Şimdi kim geliyor?
Arkadaşlar bu yanına işte düştü, sonra ben düzelttim.
Evet. Oley! <laughs> Şimdi sen de gel bakalım buraya. Böyle herkes sırayla burada duracak.
O kaydı oraya.
Tamam, kayağımızı düzeltelim.
Şimdi kim geliyor?
Bilmiyorum ben.
Demir Aa. <laughs> Dur.
Ne işte.
Tamam. Şimdi sırada Demir Adam. Woohoo! O da kaydı. Şimdi onu da yanına koyalım onların. Evet, süper. Aa. <laughs> Gel bakalım. Sen de burada dur. Evet, süper kahramanlar.
Kayamız artık evine.
<laughs> Eğlendiniz mi bakalım? Çok eğlenmiş gibi gözüküyorlar Ege.
Ben de
Evet çocuklar, biz şimdi videomuzu kapatıyoruz. Süper kahramanlar bugün yeterince eğlendi. Böyle bunun içine kaydılar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
bye bye.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Helikopter pistinden havalanıyor. Pata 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 pata. Şehre yukarıdan bakıyor.
O da hikaye pıtı pıtısı.
Evet.
Bunun işi aynı.
Evet, geliyor ve helikopter pistine iniyor.
O dedi.
Nasıl?
Böyle çataklı büyük olmaları.
Tamam.
Evet.
Şimdi bu da park ettiği yerden çıksın bakalım böyle. Bakalım.
Ben de ettim onu.
Şehirde gezintiye çıksın. Buradan böyle gitsin. Oo, karşısına polis çıktı.
<laughs> O da polis soruyor çağıracak
Karşısında polis çıktı ya Ege.
Hadi.
Bütün arabalar burada araba sürüyor. Geliyor böyle, şehirde böyle tur atıyor. Böyle döner kavşaktan geçiyor. Aa, yoldan çıktı.
Anne burası inşaat ekibinin evi.
<laughs> İnşaat ekibinin yeri orası.
Bu anneanne buradan da çatıdan diyen götürüyorsun.
Tren yolu mu orası da?
Çatıdan oradan diyen gitsin.
Anladım. Burası da okul. Ben de okuluma gideyim o zaman. Park yerinden çıkayım. Heh, geldim okuluma. Hemen park edeyim okulumun yanına. <laughs> Okula geldi. Bu da hasta olsun. Ben de çok hastalandım. Hemen hastaneye gitmem lazım.
Arabada gelsin.
Arabadan insin.
Geldi hastaneye.
Kapısı açılıyor onun.
Kapısı açılıyor mu arabanın?
Evet.
Bakalım. Açılıyormuş. Hemen indi ve hastaneye girdi. Hayır, kapını açık unuttun. <laughs>
<laughs>
Hemen kapatalım. Kapattık. Çok güzel bir şehir değil mi Ege burası?
Evet. Bak burada yemekçi de var, yemekçi de var.
Her şey var burada. Evet.
Anne, anne bu acıkmış.
Yemek yeri de var. Acıkmış mı? O zaman hadi götür restoranta.
Sen onu da buraya döndür, tamam mı?
Hadi sen götür. Hadi çabuk. Yemek yerine götür onu.
<laughs> Dedi burada.
Ah, girdi yemek yerine. <laughs> Güzel oldu ya.
Bu da Atatürk İsrail evi.
İtfaiye evi.
Bak burada İsrail sayıyor. Bak İsrailler bile burada. İsrail pıtı pıtısı da burada.
Evet. Helikopter nasıl kalkıyor peki oradan?
Bak işte şuradan böyle seni koyuyorsunuz. Pıtı pıtı uçuyor.
Pata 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 uçuyor. Bütün arabalar da buraya çok güzel park etmiş böyle.
Şunlar da gitsin.
Evet.
Oh.
Şimdi bunların hepsi buradan çıksın o zaman.
Anneanne, bunun oğlusu, onun babası işe gitsin olur mu? Bak, burası babanın oğlun işi babanın.
Öyle mi? Babasının iş yeri mi orası?
Evet. Bunu biraz söylüyor ama biraz.
Babasının iş yeriymiş. O zaman bunların hepsi yola çıksın. Burada bir trafik oluşsun ya. Dot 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 dot. Uf, çok trafik var ya. Nasıl gideceğiz?
Anneanne önüne önüne gitsin o zaman. Önüne önüne mi?
Evet, hepsi trafikte burada. Trafiğin açılmasını bekliyorlar Ege.
Anneanne şu oralarda arabalar var. Şuraya, ay şurada da İsa'ya var. İsa'ya arabası burada.
O da mı itfaiye?
Evet. Bunu da acaba koyacağım ama.
Acaba?
Çünkü bu İsa'ya. Tamam, bir çok zaman bunu da ben buraya koyayım.
Tamam.
Babam nerede?